Risalette, nas hakkı davette o derece metanet, sebat ve cesaret göstermiş ki büyük devletler, büyük diller, dinler, hatta kavim ve kabilesi, amcası ona şiddetli adalet ettiği halde zerre miktar bir eser tereddüt, bir telaş, bir korkaklık göstermemesi ve tek başıyla bütün dünyayı meydan okuması, başa da çıkarması, İslamiyet'i dünyanın başına geçirmesi ispat eder ki tebliğ ve davete dahi misli olmamış ve olamaz. Amenna. Maşallah. Hem imanda öyle fevkalade bir kuvvet ve harika bir yakin, mucizane bir inkişaf, cihanı ışıklandıran bir ulvi itikat taşımış ki o zamanın hükümranı olan bütün efkârı ve akideleri, hükümanın hikmetleri, ruhani reislerin ilimleri ona muarız ve muhalif ve münkir oldukları halde onun ne yakinine, ne itikadına, ne itimadına, ne itminanına hiçbir şüphe, hiçbir tereddüt, hiçbir zaaf, hiçbir vesvese vermemesi, maneviyatta ve meratib imaniyede terakki eden başta sahabeler, bütün ehli velayet, onu her vakit mertebe imanından feyz almaları, onu en yüksek derece bulmaları bir daha gösterir ki imanı dahi emsalsizdir. Maşallah.